Birbirlerine hangi şeyden soruyorlar? O büyük haberden mi? Ki onlar onda ayrılığa düşmektedirler. Hayır, yakında bilecekler. Sonra hayır, yakında bilecekler. Ya bak etrafına bak diyor, bak etrafına bak ey insan. Biz yeryüzünü beşik yapmadık mı? Senin için özel hazırlamışız beşik gibi. Ya beşik nedir? Bir annenin evladına en rahat, en güzel şekilde daha bebekken korunacağı şekilde hazırladığı bir yerdir, değil mi? Burada ne var biliyor musunuz? Gelecekte olan bir şeyi, gelecekte yaratacağını söyleyen bir şeyi, bir durumu Allahü Teala bize bunu belirtiyor, söylüyor. İnanmayanlara delil olarak ne gösteriyor arkadaşlar? Şu anki durumu. Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Nasılsınız bugün de diyelim. Ee, ben geçen haftalarda baktım, hep böyle sosyolojiden bahsetmişiz, işte güncel olaylardan bahsetmek zorunda kalmışız. Ee, maalesef esas konuya bir türlü girememişiz. Hani e, ben her zaman diyorum ya, esas konu, esas konumuz neydi, esas konumuz nedir? Ee, esas anlatmamız gereken şey, bizim hayatımızı etkileyen, bizim için rehber olan ve benim hayatımı tamamen değiştiren, size en baştan itibaren bundan bahsetmek istediğimi söylemiştim ve bahsedeceğim. Bakalım neden bahsettiğimi anlayabilecek misiniz? Evet. İnsanoğluna bir hitap. Hitaptan bahsediyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nebe Suresi. Birbirlerine hangi şeyden soruyorlar? O büyük haberden mi? Ki onlar onda ayrılığa düşmektedirler. Hayır, yakında bilecekler. Sonra hayır, yakında bilecekler. Yakında bilinmesi gereken bir haber var burada. Kim bize bunu belirtiyor? Bizi yaratan, bizi hiç yoktan var eden Yüce Rabbim. O söylüyor bize, diyor ki yakında bilecekler. Kimler bilecekmiş? O büyük haberi. O büyük haber ne? Bazılarınız biliyordur, bazılarınız da bilmiyordur. Kıyametten bahsediyor Allahü Teala burada. Evet, kıyametten bahsediyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında insanlar birbirlerine gerçekten kıyamet olacak mı olmayacak mı? İşte biz Hristiyanlardan, Yahudilerden böyle bir şeyler duyuyoruz ama gerçekten böyle bir şey var mı yok mu diye aralarında konuşuyorlar. Pek çokları da putperest olduğu için inanmıyor. Tıpkı bizim zamanımızdaki şu anki durumu aslında anlatıyor o zamanda. Şimdi insanlar bu konuları çok çok tartışıyorlar. Gerçekten olacak mı olmayacak mı? İnanan var, inanmayan var. İşte Allahü Teala diyor ki böyle tartışan insanlara yakında bilecekler. Yani aslında kıyametin bize çok çok yakın olduğunu anlatıyor Yüce Rabbimiz. Ha diyeceksiniz ki belki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, zamanından bu zamana kadar o kadar uzun seneler geçti ki hala kıyamet kopmadı. E, o zaman kıyamet acaba kopmayacak mı falan gibi düşünenler de olabilir. Fakat bizim için aslında çok uzun gibi görünen zamanlar e, Allah katında çok çok kısa zamanlara delalet ediyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aslında zaman kavramı bizim için var. Allahü Teala her şeyin öncesinde de sonrasında, ezelinde, evvelinde e, ve ahirini de sonunu da biliyor aslında. Kıyametin tabii ki ne zaman koparılacağını da biliyor. Hatta biz ecek acak diye bahsederiz. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de genellikle gelecek hakkında da bazen e, oldu dili geçmiş zaman kullanarak da bize anlatır. Tabii bu bizim bilemeyeceğimiz bir şey. Allahü Teala'nın bildiği bir şey. Şimdi Allahü Teala diyor ki yakında bilecekler. Şimdi tabii böyle denildiğinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne deniyor? Ha ha tabii tabii bileceğiz tabii. Yani böyle diyenler de var. Hatta o zaman Mekke'de çoğunlukta tabii ya bunlar masal, böyle şeyler olur mu? Böyle şeyler yok diyenler var arkadaşlar. Ne zamanı size çağrıştırıyor? Tıpkı bugünkü gibi değil mi? Zamanımızdaki gibi aynı, aynı. Değişen aslında insanoğlunda değişen çok fazla bir şey yok. Ha ha tabii ki de olacak diye dalga geçenler var. Şimdi buna peki Yüce Rabbim nasıl cevap veriyor? Bakın ben bunu ilk duyduğumda, ilk öğrendiğimde tüylerim diken diken olmuştu. Yani böyle bir müthiş cevap. Yani buna inanmayanlara Allahü Teala sonraki ayetlerde Nebe suresinde altıncı ayetten itibaren öyle güzel cevap veriyor ki e, mantıken reddetmesi bir insanın gerçekten samimi ise mümkün değil. Bakın diyor ki Rabbimiz, yapmadık mı biz yeryüzünü beşik?
Dağları birer kazık ve sizi çift çift yarattık. Şimdi bu nokta üçüncü ayete geçmeden önce şunu belirteyim. Burada ne var biliyor musunuz? Gelecekte olan bir şeyi, gelecekte yaratacağını söyleyen bir şeyi, bir durumu Allahü Teala bize bunu belirtiyor, söylüyor. İnanmayanlara delil olarak ne gösteriyor arkadaşlar? Şu anki durumu. Ya bak etrafına bak diyor. Bak etrafına bak ey insan. Biz yeryüzünü beşik yapmadık mı? Senin için özel hazırlamışız beşik gibi. Yani beşik nedir? Bir annenin evladına en rahat, en güzel şekilde daha bebekken korunacağı şekilde hazırladığı bir yerdir değil mi? Allahü Teala da bize dünyayı bir beşik gibi tıpkı tam da insanoğlunun ihtiyaçlarına uygun bir şekilde yarattığını söylüyor. Hani bu her şeyin tesadüfen haşa olduğuna inananlara da aslında bir cevap. Yani şu dünyada karbondioksit oranı şimdikinden birazcık daha fazla olsaydı insanoğlu burada yaşayamazdı. Ya da tam tersi oksijen çok fazla olsaydı sürekli her yerde aşırı derecede yangınlar çıkardı. Her şeyin derecesi e, öyle milimi milimine insanoğluna ve buradaki canlılığa uygun bir şekilde yaratılmıştır ki hatta diğer gezegenlere baktığımızda dünya gibi bir gezegen var mı? Bunu bile düşünse insan bu dünyanın ayrıcalıklı ve özel olarak yaratıldığını ve tesadüfen böyle bir şey olamayacağını aslında anlayabilir. İşte bunu çürütmek için o kadar zamandır dünya benzeri yaşanabilecek bir yer arıyorlar ki fakat bulamadılar. Yani Allah dilerse tabii ki buna benzer, <clears throat> dünyaya benzer bir yer yaratmıştır ama e, şu ana kadar bulunamadığına göre ve kıyametten de bahsettiğine göre Allahu alem hiçbir zaman öyle bir yer bulunamayacak gibi görünüyor. Dağları birer kazık. <clears throat> Bakın bu da bir gerçekten de mucizevi bir ayettir. Dağların kazık olması ne demek biliyor musunuz? Aslında bu son birkaç yüzyıl içerisinde çözülmüş bir şey, bilimsel bir gerçek. Dağların üst kısmında gördüğümüzden çok daha fazlası derinlerde vardır. Yani şöyle diyebilirsiniz, ya zaten dağların yan tarafları da toprak, her taraf toprak. Nasıl derinlerinde? Hayır, öyle değil. Dağın içerisinde özellikleri taşıyan, yani demir oranı, dağın e, toprağındaki demir oranı vesaire, bunların her şeyi üst kısımda ne kadarsa, hangi orandaysa dağın yerin altındaki oranı da orandaki de aynı o derecede fazla. Adeta dağlar yeryüzüne bir kazık gibi çakılmıştır. Ve bunun da e, yani şöyle düşünün.
E, magmanın, biz şu anda magmanın üzerindeyiz. Bütün biliyorsunuz yer kabuğunun altında sürekli akışkan bir magma var. Bunun sallanmasını, yani yer sarsıntılarını esas önleyen şey aslında dağlardır. Dolayısıyla bu da dediğim gibi yine son birkaç yüzyıl içerisinde ortaya çıkmış bir gerçek. E, jeofizikçilerin ortaya çıkardığı bir gerçek. Dağların hem atmosferdeki dolaşımı gerçekleştirme gibi bir özelliği var. Buna destek olma gibi bir özelliği var. Hem de sarsıntıları en aza indirebilecek bir derecede desteği var. Yeryüzünde sarsıntı diyoruz. Bugünlerde maalesef İstanbul'da da bir deprem oldu. Ona, onlara, İstanbul'da yaşayanlara geçmiş olsun diyelim. Bizim de tanıdıklarımız var tabii ki orada. İnşallah tekrar aynı şeyler, yani tekrar böyle bir depremle Rabbim karşılaştırmasın. Ama tabii ki bizler insanoğlu olarak bilimsel anlamda bu kadar belli noktaya gelmiş varlıklar olarak kendimizde e, dua edeceğiz tabii ama bir taraftan da önceden e, yapmamız gerekenleri yaparak dua etmemiz gerekir. Sadece oturup dua etmek tabii ki yeterli değil. Bu dünyada biliyorsunuz her şey sebeplere bağlı olarak yaratılmıştır. Eğer sen güçlü, güçlendirilmiş binalar oluşturursan o zaman bir insan olarak görevini yapmış olursunuz. Ondan sonra zaten dua etmen gerekir. Bunu antiparantez belirtmiş olduk. Şimdi e, yedinci ayette ben bırakacağım ve bu noktada biraz düşünmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Yeryüzünün bir beşik gibi yaratılması. Yani şu anda ben varım değil mi? Bizler varız. Yeryüzü de var ve bize özel yaratılmış. Aynı şekilde Allahü Teala burada hem yeryüzünün beşik gibi insana özel yaratılmasından, yani tıpkı bir annenin çocuğuna hazırladığı bir beşik gibi yaratılmasından bahsediyor. Kendisinin öyle yarattığını söylüyor ve dağları da bir kazık olarak, yani başka şeylerden de diğer ayetlerde bahsediyor da ben dediğim gibi şimdilik bunları biraz düşünelim, tefekkür edelim. Çok da uzatmak istemiyorum çünkü aslında Hazreti Ömer bakın her gün bir ayeti okuyup onu hayatına tam olarak geçirmedikten sonra diğer bir ayeti okuyup e, tefekkür et, etmeye geçmiyor. Tabii ki okuyor sürekli anlamak için ama tefekkür ederek hayatına geçirmek için tekrar tekrar başka ayetlere geçmiyor. Dolayısıyla biz bayağı bir ilerledik aslında, yedinci ayete kadar geldik. Şimdi kıyamete inanmayanlara, şimdi tekrar bir toparlayalım. Kıyamete inanmayanlara Allahü Teala ne diyor burada?
E, aslında kıyamet kesinlikle gerçek. Buna inanmıyorsan, yani kıyamet derken burada sadece her şeyin yok oluşunu düşünmeyelim. Bir taraftan da cennetin ve cehennemin yaratılışı aklımıza gelsin. Yani her şey yok olduktan sonra bambaşka yeni bir hayat başlayacak. Bundan bahsediliyor ve bu kesin gerçek diyor Allahü Teala. Buna inanmıyorsan şöyle bir etrafına bak. Senin için neler yaptığıma bak. Koskoca dağları sen bu dünyada daha rahat yaşa diye yarattığıma bak. Tekrar bir tefekkür et diyor Allahü Teala inanmayanlara. Evet, dediğim gibi geçen haftalarda başka konulardan epeyce bahsetmiştik. Asıl bahsetmemiz gereken bu videolar aslında onun için çekiyorum dedim ama gündem o kadar yoğundu ki farklı noktalara girmek zorunda kaldık. Dolayısıyla tekrar ayetlerden bahsetmek benim de çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de hoşlanırsınız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve tabii ki lütfen daha fazla kişiye duyurulması için de paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olunuz.